That's just how I feel.
Ayaktan soka. Mastika mastika.
Mastika mastika. Oh, şişe
Aracıma atla.
Memur bey, şu adam beni bırakmıyor, peşimde.
Ben beyefendi, arkadaşı rahatsız etmeyelim yoksa işlem uygulayacağım. Devam edin lütfen.
Seni var ya tenhada bir sıkıştırıp Özlem Gürses.
Seni bulduğum yerde seni domaltıp götünden bağırta çağırta.
Abla beni de çek abla.
Aha Slay Girl.
Aşk olsun anlamadım taş.
Abla Allah'ıma çok güzel karısınız ha.
Ay.
Of of of. Abla. Ne güzel oturuyorsun öyle abla.
Sen de ne yakışıklısın.
Aşk olsun.
Kırmızılı.
Ha ben mi?
Evet evet.
Pembeyim ben.
Her yerim pembe.
Bu kadının her şeyi pembe. Abartmıyorum, her şeyi pembe.
Ay arkanızdaki bu filme bayılıyorum.
Aa, oha bir de
Ne ki o abi? Valla ben onu çöpten çaldım abla.
Tam seninle bedenimde acı.
Para yok mu senin?
Benim para var var. Bekle.
M dört kabriyo öyle geleyim de gör o zaman amına kodum.
Atla bırak, atla bırakayım yavrum.
Ay heyecanlandım.
Oha. Ay canım çaldın mı?
Canımı sıkıyorlar ya. Abusu bu konuşuyor, kafam bozuyor ondan sonra.
Lan atla dedim hadi.
Ya dur. Geri zekalı mısın sen?
Of of of. Abla o neymiş öyle ya? Neyse abla görmedim görmedim.
I don't see. I, I am blind.
Üf bayılırsın.
Vallahi çok iyiymiş abla, çok beğendim.
Ay beğendi.
Araçları sana.
Eyvah. <laughs> Ya abi yukarıdan L R P yapacaktık ya. Allah. Hoppa, hareketi kes. Atla atla. Abla atlıyor mu atlamıyor mu abla?
Hadi iki kişi gidelim.
Atla hızlı atla. <laughs> Bir saniye bir saniye. Abi polislerin de tam geleceği tuttu ya. Tam ayarlamıştım iki tane karı amına koyayım.
Çalacaktım bıraktım seni.
Kral sen ne biliyorsun?
Hadi gidelim.
Aa gel hadi gel. Lan gel gel. Şş, gel lan gel. Lan bizimki gel.
Be, beni tanımadınız mı abi amına koyayım?
Yok tanımadım.
Ya abi nasıl ya? Ekipten David ben.
Ha?
Ekipten David David.
David mi? David kim amına?
Abi siz var ya ekipten.
Hangi ekip?
Sen şey değil misin abi?
Ne?
Ricky.
Ne?
Ricky değil misin abi sen?
Yo.
Nasıl ya? Neyse, neyse abi sür ya boşver. Abi bırak beni bırak gelmem vallahi gelmem.
Şunun kafasına silah doğrultsana şey arkadaşım. Ya ani hareket yapmasın.
Yok oğlum gelsin gelsin.
Oğlum dört kişi dört kişi soygun olmaz. Yine lazım.
Harbi kanka çok.
Kaldır ellerini, geç arabaya.
Abi yapma ya, yapma Ya.
İlla zorla olacak amına koyayım. Her şey illa zorla.
Hop şu an tutmuyorsun abi.
Tamam tamam şu an tutuyorum.
Ya vallahi.
Bulurum ben başkası, gel gel.
Bir iş arabaya. Doğrult lan şunu silahına, kafasına silah. Doğrultuyorum Al doğrultuyorum.
Tutmayı bıraktın ya. Aa, doğru. Pardon pardon görmedim görmedim pardon.
Adam, adam arabadan atladı amına.
Ben kıyafet
Abi sen şey biliyor musun peki?
Neyi?
Arabadan atladı.
Amı patladı.
Kardeşler Mekanik Online her türlü araca güzellik yapılır, fiyatta yardımcı olunur. Bir arayalım bakalım. Alo.
Mekanik.
Kardeşler Mekanik neredeydi acaba tam olarak yer olarak?
Tam olarak sana attığım konumdayız biraz sonra.
Tamamdır, bir konumumuzu bekliyorum beyefendi.
Tabii ki beyefendi, hemen gönder.
Tabii ki. O gevşek ağzını boşarım. Ben de bir aradım, benden sonra ararsın.
Efendim?
Bir, bir konuşsana.
Alo, mekanik açık mı? Tabii, bir konum atabilir misin?
Gönderin birader, bekle.
Merhaba. Ee, ben mekaniğe geleceğim de mekanik aktif mi? Beni dördüncü kez mi arıyorum birader? Birader bu ne oğlum, beni <laughs> dördüncü kez arıyor.
Dur bir de ben arayayım.
Efendim?
Bir daha
Mekanik aktif mi acaba? <laughs> Tamamdır, bir konum atabilir misiniz?
Atıyorum kardeş, gel.
Alo birader, mekanik aktif mi? Ee, konum atarsan eğer geleceğim. Atsana kardeş, konum atsana geleceğim. S C kasına basıyorum. Bulamıyorum senin mekaniği, her yeri dolaştım birader. Atsana konum, geleceğim diyorum sana.
Aktif mi meka me mekanik aktif.
Sen bana konum atsana birader.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader.
Birader arabayı tamir et.
Ya, şu arabayı tamir et ya.
Bize tamir işi yok ya. yok Kardeşim.
Nasıl yok, ya?
Tamircimiz şu anda şehir dışında.
Siz ne yapıyorsunuz o zaman?
Biz ne yapıyoruz kardeşim? Dükkanı kapatacaktık şimdi.
Evet.
Takılmaya gideceğiz. Gelmek ister misin?
Tabii takılalım.
Abi takılalım.
Tamam, ben size konum atacağım, buraya gelin.
Tamamdır.
Tamamdır.
Tamam.
Sen şimdi bu, bu mekanik çalışmıyor değil mi?
Çalışmıyor
Yok, şu an kapalı.
Kapalı.
Evet.
Ben buraya bir mühür vurmaya geleyim de bir ara.
Mühür vuracağız.
Madem çalışmıyor, full kapatalım da gitsin.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Hadi Allah'a emanet ol.
Ay ayağını denk al. Çok şey yapma.
Ayağını denk al ha.
Çok raconsal konuşma.
Oo, oo, öyle mi?
Dur dur bir, bir, bir daha bir daha arayayım bekle.
Hadi.
Tamam gidebiliriz, yeter bu kadar.
Mühür vurduk.
Mühür vurduk, burayı kullanamazsın. Burayı kullanamazsın burayı.
Sana var ya, bir daha buraya gelirsen, Bir daha buraya gelirseniz sizin başınıza gelecekleri ben tek tek kulağınıza fısıldayacağım size. Bir daha hadi. Nasıl kapatıyorum?
Ha, bir daha kapat.
Bir anlat bakayım kanka.
Mesela nasıl kapatıyorum?
Kapatıyorum?
Bir daha mı kapatayım abi?
Şimdi buraya geliyorum. Şu kapı var ya, kapı bak kapı.
Heh. Hadi. Ee sonra?
Sonra ne olmuş?
Sonra ne olmuş?
Hemen
Sonra ne olmuş?
böyle kapı.
<laughs> Eyvah! Ahmet'i içeri aldılar amına koyayım. Abi ne yapıyorsun? Benim, benim arkadaşım köse köse.
Mekaniğe yürü, yürü mekaniğe gel.
Allah Allah.
Abi kusura bakmayın, biz sadece arabamızı yaptırmak istedik de biraz.
O telefonu uçak moduna alma alma.
Almadım almadım kardeş.
Yok abi, senin o yanağındaki sakalları kurban olurum ben. Öyle bir şey yapmak istemedim de. Abi arabayı tamir etmek, ettirmek istiyor sadece ya. Vallahi başka bir şey istemiyoruz ya. Pembe yapma ama, tamam mı? Buradan bizim mahalleye geçeceğim de mahallede abiler vallahi götümü sikerler ya. Gün görene geçeceğim. Gün gören abiler götümü siker abi. Vallahi light erkek diye dalga geçerler ya. Zaten arkadaşım köse, saçları falan çıkmıyor bak.
Kardeş bak benim saçlarım. Ben arkaya dönüktüm ya.
Sen şey misin o?
Ne?
Harry Potter'da var ya kafasından adını unuttum.
Evet oyum.
Abi pardon.
Allah. Allah.
Ya ne vuruyorsun? Amına koydum.
Beyler biraz yavaş mı oğlum?
Sal beni.
Vururum kafana.
Sal beni ha, sikerim senin Sonic kafanı.
Kardeş arka adamı
Öldürürüm lan seni, sen kimsin?
Oğlum senin o Sonic kafanı sikerim ha.
Sokarım seni anana avradını.
Amına koyduklarım.
Nereye çekin abla?
Tayfun Tayfun bana Patla patla patla.
Yanına çekin arabayı.
Oğlum sen kimsin lan?
Neye patlıyor oğlum?
Kardeş bir dövüşmeyin. Abi mekanik aktif.
Ya ne yapıyorsunuz? Alo.
Oğlum sen ne vuruyorsun bana, gel gel.
Abi adam adam bana durduk yere yumruk atıyor amına koyayım.
Pardon abla pardon.
Lan ne yapıyorsun?
Abla adam bana durduk yere yumruk atıyor ya. Şu Sonic Sonic saçlı.
Çık mekanikten.
Sen çık.
Çık.
Sen de
çık mekanikten.
Kanka düzgünce mekaniğe gel.
Ya durduk yere yumruk atarsın o elini var ya. O elini var ya alırım aşağı. Amına kodumun oğlu. Eline silah alan adam oluyor kardeş, ben anlamadım ki bu olayı.
Vallahi.